Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. 29 Mayıs Cumartesi Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kalabalık bir yarış programı var. 9 tane koşuyu almış tjk. Amerika'da aynı şekilde birinci koşudan başlıyor. Artık neye hikmetse artık ama herhalde büyük ihtimalle bu 9. koşudaki yarışı baz alarak aldığına inanıyorum. Çünkü bir açık yarış var. TJK'da böyle açık yarışları seviyor. O yüzden çift altılı oynama durumu var. Tabii ki arkadaşlar sizlere hani benim haddime değil bir şeyler söylemek de yarış seçin arkadaşlar, yarış seçin. Yani şimdi burada iki altılı varsa ikisini birden oynamanıza gerek yok. Gözünüzde hangisi kestiriyorsanız ona hedef alın. Ötekisine de küçük bir cüzi bir rakam atabilirsiniz. Hani ne olur ne olmaz diye. Ama tabii bazen <laughs> öyle bir durumlar oluyor ki çok güvendiğimiz oyun olmuyor da öteki oyun daha şanslı oluyor. O da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani önemli olan dağılmamanız, yani başka bir amaç değil yani. O yüzden bakın hangisi hoşunuza gidiyorsa onu oynayabilirsiniz. Yani illa benim burada verdiğim 10 tane at varsa onun yazmanıza gerek yok. Burada seçin. Bazı bu Amerika yarışlarında ekseriyetle ben kalabalık vermememin sebebi çıkanlar olduğu için. Yani bu çıkanlardan karşı ne yapabiliriz onu yapabilmek için, yazabilmek için hani en azından bunun için ben fazla at yerim. Bazı şurada bir tane koşuda kaç at vermişim? 6, toplam 10 tane at verdim ama bunların içinde en az 4-5 tanesi kesin çıkar yani. Bir de öyle düşünmekte fayda var arkadaşlar. Gelelim bugünkü yarışlara. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Ben hemen Amerika yarışlarını başlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yayında bayağı uzuyor. Oranların da yine çoğu yok zaten, açılmamış. Birinci koşumuz saat 20'de başlıyor. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metrelik çim koşusuyla. 1 ve 10 bin nolu safkanların ekürü olduğu bir yarışta. Bakalım belki oran açılmış olabilir mi? Yok, açılmamış. Binol Action Potential. Bakalım, evet doğru adresteyiz. Arkadaşlar bu birinci altılı ganyanın da ilk ayağı oluyor. Ben burada önce 8 nolu Sense Shines, bir Flintshire gibi yine iyi bir çim orijine sahip John Velasquez'e start alacak olan safkan. Evet, Türkiye'de favori konumuna geçmiş. İlk kez koşuyor ama bayağı kalite bir orijine sahip. 10 nolu Grafstone Street, bir War Front temsilcisi, anne kanatlı bir Galileo'dan gelme bu isim de Luis Cesar start alıyor. İyi bir ekürü de çim pistinde bana göre tartışmasız iyi bir safkanı. Yani bu iki tane ilk kez koşan safkanlar bende biraz ön planda çıktı. Tabii onlardan sonra 5 nolu Riot House, bir Violence temsilcisi, anne kanatlı bir Claudeville gibi yine iyi bir orijinden gelme. Baba da iyi orijin, kötü değil. Irad Ortiz Junior'a start alan safkanda bir yarış koşmuş. Güzel bir üçüncüye sahip. Ben bugün ikinci yarışında daha iyi yarış koşmasını beklediğim bir isim. Bir de bir nolu Action Potential, bir Firing Line temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkanda yarış tecrübesi olan bir isim. Ben bugün büyük ihtimalle bu ekürünün yarıştan da çıkabilir ama çıkmaması lazım. Ekürü aslında iyi koşar da ekürü baktığın zaman Bir Frosted baba anne Galileo valla bir yarış 7. olmuş ama bence hiç göz ardı etmeyin arkadaşlar. Ekürleri yazın. Yani 8, 10, 5, 1. Ben burada bu 4 safkanı diğer safkanlara oranla bayağı ön planda tutuyorum. Ama dediğim gibi çıkanlar olur. İlave edebilirsiniz. O zaman 4 nolu Marayel, bu Daydiman yine çok iyi bir orijine sahip. Oal Rosario start alan bu safkanda yine kalite orijiniyle bence çim piste de iyi koşar. Çünkü bu orijin yazılır. Bir de Altınoğlu Rav Kroge bir Declaration of War temsilcisi Manuel Franco ile start alan bu safkanda ilk kez start almış olacak olmasına rağmen bence yine iyi koşmasını beklediğim isim olur. 8-10-5-1 önce 4-6 daha sonra şans verdiğim isimler. Günün ikinci koşusundan itibaren bir satış koşusumuz var. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışında 1 ve 9 nolu safkanlarında ekürü olduğu bir yarış. Hemen bakalım oranlar. Kumların oranı açık. <laughs> Çimlerin oranı kapalı. Çimleri herhalde yarış olarak kabul etmiyorlar. Evet, buradaki oranlar şu anda 9 nolu safkan 2.25, 8 nolu safkan 2.5 lira, 1 nolu safkan 5.5 lira, 6 nolu safkan 7 lira, 7 nolu safkan 8 lira, 3 nolu safkan 9 lira. Burada 9 ve 1 nolu safkanlar ekürü ama ekürü formaları da değil. Başka forma giyiyorlar. İlginç yani. 5 nolu safkan 12 lira, 4 nolu safkan 12 lira, 2 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. Zor bir program ama ben burada ekürlere biraz sığınacağım. Bu 9 nolu Play Right, bir de 1 nolu Hardcore Folklore. Bunlar ikisi de ekürü, ikisi de iyi bir kanatına sahip. Bence iki safkan da çok şanslı ama ben de biraz 9 nolu safkan bir tık daha ön planda çıktı. Ben 9'un kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü sığınacağım liman arkadaşlar 9 nolu Play Right olacak. Bu Süper Saver temsilcisi Irad Ortiz Junior'la. Hem ekürüsü de çok iyi. Bence kazanır arkadaşlar. Banko olarak sizlere öneririm. Ama burada çıkanlar olur. İlave etmek gereği duyarsanız arkadaşlar bakın ben 9'u ekürleri banko veriyorum ama o zaman 8'i yazabilirsiniz. Bir de 4 nolu safkanda cazip olarak ilave edebilirsiniz. Ama dediğim gibi koşmaları halinde 1 ve 9 koşması halinde ben günün bankosu, ama dediğim gibi eğer çıkarlarsa da 8'den 4'ü de ona göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Günün 3. koşusu 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımız şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışında. Hemen bakalım oranlarımıza. Evet, geldik günün bana göre en zor ayaklanan birisi. 4 nolu safkan 1.75, 2 nolu safkan 2.75, 1 nolu safkan 2.75, 3 nolu safkan 8 lira, 5 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan da 14 lira gibi orana sahip. Neden zor? Bana göre bu ayak haş deyip geçeceğiz arkadaşlar. Başka <laughs> çaresi yok. Hani şuraya baksanıza, performanslara bakın. Hepsi de birbirinden güzel. Handikap puanlar zaten hepsi birbirine yakın. Atların orijine bakıyorsunuz, hepsi birbirinden güzel. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu ayağı kapatacağız. Ama ben bir sıralama yapayım yine. Ama ben bu ayağı kapatılmasından yanayım. Onu da belirteyim. Önce 2 nolu Hometown, bir Constitution temsilcisi Irad Ortiz Jr.'la benim birinci sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 4 nolu First Captain ve Curling temsilcisi Jose Ortiz'le, yani iki kardeş ön planda, Irad Ortiz'le Jose kardeş zaten.
Bu da bir kez koşup güzel bir yarış kazandı. Daha sonra 5 nolu The Big Kahuna, bir Bayern temsilcisi, yine kum pistin iyi bir orijini Louis Saez'e start alan safkanda etkili güzel performansa sahip. 6 nolu Soup and Diamond, bir Accelerator temsilcisi Manuel Franco start alan safkanda yine tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. Bir nolu Yankee Device Midnight Lute'un güzel temsilcisi Joel Rosario start alan safkanda oldukça formda. Bir de son olarak da 3 nolu Dust Devil, bir Tapitura temsilcisi, yine iyi bir orijine sahip. Eric Changel'ı start alan safkanda Mertkan Kantarmacı'nın antrenörlüğü yaptığı bu safkanda gördüğünüz gibi formda bir isim. Yani zor bir ayak, çok denk safkanlar bir arada kapatılmasından yanayım ama dediğim gibi sıralamam 2, 4, 5, 6, 1, 3 ben de bu şekilde çıktı arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan'da ilk ayağı olan bir maiden satış koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda burada bayağı çıkanlar olacak. Zaten bugün en az en az kafadan bir kere 11-12 tane safkan rahat çıkar arkadaşlar. Belki daha da yüksek olabilir de bakacağız yarış gün içerisinde. Birazdan zaten belli olmaya başlar. Buradaki oranlara bakalım var mı? Yok da en son ama belki belli mi olur? Evet, maalesef oranlar yok burada. Hemen bakalım, kendi tahminlerimize bakalım. Ben buraya biraz kalabalık tuttum çünkü çok çıkanlar var. Sizler de ona göre çıkarırsınız arkadaşlar. Önce 9 nolu Portfolio Hedge, bir Summer Front temsilcisi olan safkan Joel Rosario ile iki yarış koşup ikisinde de ikinci olan bu safkan bende ilk şanslı isim. Daha sonra 5 nolu Tanner's Nick Line, bir Loban temsilcisi Manuel Franco start alan safkanda benim ikinci sırada şans verdiğim isim. Türkiye'de bir üçüncü sırada, bir altıncı sırada değişik. 10 nolu Talk Worgot, bir Outwork temsilcisi, iyi bir kanatına sahip. Irad Ortiz Jr. start alan safkanda ilk kez start alıyor ama bana göre iyi bir orijinal sahip. 7 nolu Lord Flintshire, bir Flintshire'ın iyi bir temsilcisi, Çim'in güzel bir ismi. Eric Changel'ı start alan safkanda yine tabelada ve ikincilikleri olan bir isim. 15 nolu Dream Point, bir Point on Entry temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkanda gördüğünüz gibi performans olarak iyi ama safkan yedekler kısmında olduğu için büyük olasılıkla çıkması gereken isimler arasında. Sonra 3 nolu Damilano, bir Tizway temsilcisi Luis Saez'e start alan safkanda handikapı düşük ama safkan fena değil. Bu safkanda biraz bende ön plana çıktı ama daha sonra 14 nolu Iwo Jima, bir Japon temsilcisi John Velasquez'e start alan safkanda bugün yine sürpriz adaylarından birisi. 6 nolu Chargo Into var, bir War Dancer Heman Harker'e start alan safkanda yine sürpriz adaylarından birisi. 4 nolu Durit Magician temsilcisi Junior Alvarado start alan safkanda iyi bir orijinle start alacak ilk kez olmasına rağmen. Bir de 2 nolu Rush to Honor, bir Honor Cut temsilcisi Jose Lescano start alan safkanda yine iyi bir antrenör elinde yine ilk kez koşuyor ama bence etkili yarış koşabilir. Ama dediğim gibi burada çok çıkanlar olacak. 9, 5, 10, 7, 15, 3 önce 14, 6, 4, 2 daha sonra şans verdiğim isimler. Tabii bunların içinden de hepsi de çıkacak değil de en azından birkaç tanesi çıkacağı için bu yüzden geniş tuttum arkadaşlar. Günün 5. koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda 1 ve 12 nolu safkanların ekiri olduğu bir yarışta Bakalım oranlara yine ne alemde. Yine büyük ihtimalle yoktur herhalde. Evet, maalesef buradaki oranlar da açık değil arkadaşlar. Hemen sayfayı değiştirelim. 1 ve 12 nolu safkanların ekürü olduğu bir yarışta ben burada 10 nolu Keota, bu Long Row iyi bir kanattına sahip. Anne kanatı da bir Scott dedi. Yine tam bir çim orijin zaten. Irad Ortiz Junior start alan bu safkan bana göre yarışın en şanslı ismi, yani kazanmaya en yakın isim. Ben de 10 nolu Keota çıkıyor. En ciddi rakip olarak da 3 nolu Violent Point, bir Violence temsilcisi Javier Castellano start alan safkanda oldukça formda. Bana göre en ciddi rakip konumunda olan bir isim. Ama 10 bende biraz daha önde, 3 daha sonra şans verdiğim isim. Ama bu diyelim ki çıkanlar oldu veya buraya at ilave etmek gerekirse de o zaman bu 1 nolu Fetching, bir Alex temsilcisi olan bu safkanın Eric Changel'la 6 nolu Saratoga Love, bir Palace Malice temsilcisi Luis Saez'e start alan safkanında performans olarak fena değil. 9 nolu Too Sexy, bir Qualet Roa temsilcisi Joel Rosario ile start alan bu safkanda yine oldukça iyi. Bu sene ilk koştuğu yarışta meydana çıkan bu isim son yarışında fena olmayan bir grupta dördüncülüğü bence iyi. Bir de 4 nolu By Jewel, bir New Year's Day temsilcisi Jose Lezcano start alan safkanda son iki yarışını kazanmış. Formda bir isim. Ama 10 ben de bir adım da olsa ön planda, en ciddi rakip konumunda 3 gözüküyor arkadaşlar. Yani bu iki safkanı yazıp geçebiliriz. Ama genişletirsek öncelik 1, daha sonra 6, 9, 4 sıralamasıyla bu ayaktaki safkanları sizlere öneriyorum. Günün 6. koşusu, opsiyonunun satış koşusu, şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışı. Evet, bakalım oranlarımıza. Evet, buradaki oranlar şu şekilde. 6 nolu safkan 2.75, 2 nolu safkan 2.75, yani ikisi de eşit. 8 nolu safkan 4.5 lira, 9 nolu safkan 5.5 lira, 7 nolu safkan 6 lira, 1 nolu safkan 9 lira, 5 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 20 lira ve 4 nolu safkan da yine 20 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar yine denk safkanların bir arada olduğu bir yarış. Ben önce 8 nolu The Loves Fight, bir Girolamo temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkan. Ben de ilk şanslı isim. 6 nolu Bronx Bomber, bir tek çargı indi. Yine çok iyi bir orijin. Irad Ortiz Jr. start alan safkanda benim yine şans verdiğim isim. Şu anda da favori konumda olan bir isim. 5 nolu Listen to Your Heart, bir Aflat Alex temsilcisi Joel Rosario start alan safkanda yine iyi durumda olan bir isim. Bir de 2 nolu Grand Dancing, bir Flutter temsilcisi olan safkanda Javier Castellano da yine iyi koşmuş olduğu gruplarda da bence şanslı isim halinde kuponlara yazabiliriz. 8, 6, 5, 2 biraz daha ön planda tutuyorum. Ama burada da çıkan veya ilave etme gereği duyanlar için de 9 nolu Dorking Call ve Jump Start temsilcisi Kendrick Carmouche da yine bugünün sürprizini yapabilir ama sürpriz diyorum gerçi %10'larda geziyor. Bir nolu Beers Mafia, bir Verrazano temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkanda oldukça formda. Son 6 yarışın 4'ünü kazanmış bir isim. Bir de 7 nolu Powers of Panther, bir Panther temsilcisi Jose Lezcano start alan safkanda yine geniş at yazmak isteyenlere önerebileceğim isim. 8, 6, 5, 2 önce 9, 1, 7 daha sonra şans verdiğim isimler.
Günün 7. koşusu yine bir çim yarışı. Maiden dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda burada yine kalabalık 16 safkan var. Yine çıkanların olacağı bir ayak arkadaşlar. Hemen bakalım oranlara, bir şansımızı deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi oranlar yok arkadaşlar. 7. koşuda hemen geçelim buraya. İşte buraya ben yine fazla at verdim çünkü çıkanlar oluyor. Ama ben de 3 safkan biraz da ön plana çıktı. Bunlardan birisi 11 nolu Quick Conversation. Bir Frost temsilcisi, iyi bir kanatına sahip. Joel Rosario ile start alan safkan 2'de 2 yapmış bir isim. Yani 2 yarış koşmuş, ikisinde ikincilik yapmış bir isim. 9 nolu Bitten by Kitten, bir Kitten Joy temsilcisi Joel Rosario ile start alan safkanda yine bir tek koşusunda güzel bir üçüncülüğe sahip bir isim. Bir de 5 nolu Now How, bir No Never temsilcisi, iyi bir orijine sahip Irad Ortiz Junior start alan safkanda yine iyi bir ekürünün elinde ve benim bugün yine şans verdiğim isim. 11-9-5 biraz daha ön planda tuttuğum isim ama burayı genişletme gereği duyanlar için öncelik 10 nolu Quinevre, bir Lord of England temsilcisi olan bu safkanda Jose Ortiz'e start alıyor. Bir yarış gördü. Bugün daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. 12 nolu Gail Horse Sevin, bir Flintshire gibi yine iyi bir çim orijine sahip. Tek koşmuş olduğu yarışta 5. elde eden bu isim de yine bence artan nefesiyle çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. 3 nolu Evo King, bir Union Rocks temsilcisi Luis Saez'e start alan safkanda ilk kez koşuyor ama sürpriz yapabilecek kıvamda olan bir isim. 6 nolu Blue Times, bir Not This Time temsilcisi olan bu safkanda Kendrick Camacho'da start alıyor. Yine ilk kez koşuyor ama bayağı bir bomba konumunda olan bir isim. Bir de 14 nolu Moon Love, Moonix temsilcisi olan bu safkanda jockey belli değil. Şu anda büyük ihtimalle çıkacak zaten yedeklerde çünkü. Yine koşması halinde sürprizi arayanlar için ideal isim. 11-9-5 önce 10, 12, 3, 6, 14'te geniş ve sürpriz arayanlar için önereceğim isimler. Günün 8. koşusu opsiyonlu satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışının hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, açılan oranlar şu şekilde. 9-10 safkan 2,5 lira. Bazı yerlerde 1.55 oran veriyorlar. 3 nolu safkan 3,5 lira, 7 nolu safkan 4 lira, 2 nolu safkan 5 lira, 10 nolu safkan 10 lira, 4 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 14 lira, 8 nolu safkan 14 lira, 1 nolu safkan 16 lira, 5 nolu safkan da 16 lira gibi orana sahip. Zor bir koşu, yine kolay bir yarış değil. Bugün gerçekten bu altılı hani devir ederse bile şaşırmayacağım bir program var. Çünkü çok birbirine yakın safkanlar var arkadaşlar. Ben burada 9 nolu Mystic Knight, bu Into Mischief temsilcisini Manuel Franco ile biraz daha rakiplerine oranla ön planda tutuyorum arkadaşlar. Eğer bugün bir sığınma limanı arıyorsanız bence bu 9 nolu Mystic Knight iyi bir safkan. Bu yıl koşmuş olduğu iki yarışının ikisini de kazandı. Bayağı gerilerden geliyor ama etkili geliyor. Yani hiç şu anda hayatta gelmez dersin virajdayken. <laughs> Bir bakıyorsun fotoyu bulmuş hem de 2-3 boy farkla. Öyle bir safkan, güzel bir safkan. Anne de baba da tam bir çim orijin.
Yine kazanması bence en normal sonuç olur. Çünkü zor bir program burada. Ama bu safkanın yanına rakip ararsanız da öncelik 3 nolu Superfecto. Bu Constitution temsilcisi John Velasquez'e start alıyor. Yine iyi performansa sahip isim. 2 nolu Girolama Attack, bir Girolama temsilcisi Irad Ortiz Jr.'da start alan safkanda yine çok formda ve son yarışını kazanan bir isim. Bir de bunların yanına 7 nolu Double Blessed, bir Empire Maker temsilcisi olan safkanda Luis Saez'e yine etkili güzel formuyla şans verdiğim diğer isim olur. Ama 9 ben de 1-2 adım da olsa ön planda, rakip arayanlar da 3, 2, 7 olarak önereceğim arkadaşlar. Günün son ayağına geldik. Bir Penny Ready Stakes koşusu, bir açık yarış, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik çim koşusu. Bakalım bunun oranlar açılmış mı? Bakarsanız açılabilir ama en son kapalıydı çünkü maalesef açılmamış arkadaşlar. Genelde açık yarışları veriyorlardı ama bunlar niye bu sefer yaptı anlamadım. Neyse arkadaşlar, ben burada bankoyu bu ayağa taşıdım. Bu da 4 nolu Hard, pardon evet 4 nolu, ya ben bayağı gözler gitmiş benim. 4 nolu safkan Hard Low. Ben buraya rakam olarak başka <laughs> yazmışım da ondan. Herhalde kafa oraya gitmiş. 4 nolu Hard Low. Bu Kittens Joy temsilcisi Javier Castellano start alıyor. 3 yarış koştu. Son yarışı zaten güzel bir kalite bir yarıştı. Ben bu kalitesine güvenim. Zaten son iki yarışı açık yarış. Bir ikincilik yaptı. Arkasından kazandı bu isim. Yani güzel bir isim. Zaten genelde bu mesafelerde seven bir safkan. Ben de bugün sığınma limanım 4 nolu Hard Low olacak bu. Javier Castellano start alan safkan. Türkiye'de de bayağı bir favori konumda olan isim. Bence de kazanması en normal sonuç olur. Eğer geçilirse inanın burası neresiydi burası? Belmont. Yani New York'ta gideceğiz karakola arkadaşlar. Kent'e kim bakar artık? Kim bakıyorsa New York'ta çünkü bu yarış. Orada bakacağız karakolda bu yarışın sonucu. Çünkü eğer 4 gelmezse iş karakolda bitiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Gelelim şablona. Birinci koşu 8, 10, 5, 1. Önce 4, 6 daha sonra. İkinci koşu 9, 10 safkan bankom ama koşmaması halinde 8 ve 4'ü devreye sokabilirsiniz. Üçüncü, gerçi ikinci ayakta her iki ekürü de bende şanslı arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Üçüncü ayak ben hepsi diyorum ama sıralamam 2, 4, 5, 6, 1, 3. Çünkü zor bir ayak. Dördüncü koşu 9, 5, 10, 7, 15, 3 önce 14, 6, 4, 2 daha sonra. Ama burada da en az 4 tane safkan çıkacak. Onu da belirteyim. Beşinci koşu 10 önce öncelik rakibi 3, yani 10 ve 3 geçebiliriz. Daha sonra 1 ve 6, 9, 4 sıralaması. Altıncı koşu 8, 6, 5, 2 önce 9, 1, 7 daha sonra. 7. koşu 11, 9, 5 önce 10, 12, 3, 6, 14 daha sonra. 8. koşu 9 nolu safkan alternatif bir bankom ama rakip arayanlara da 3, 2, 7. Son ayak 4 nolu safkan tek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla, hoşça kalın arkadaşlar.